Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Alp Navruz'un yepyeni muhteşem görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.